Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli valim, değerli garnizon komutanım, sivil ve askeri erkanın değerli temsilcileri, saygıdeğer misafirlerimiz, Anadolu kültürünün, Anadolu irfanının, milli şeciyenin, milli ahlakın ve milli kültürümüzün merkez şehirlerinden birisi olan Erzurum'un değerli evlatları, Alvarlı Efe'nin ifadesiyle mülkü mührü mülkü İslam olan Erzurum'un sevgili dadaşları, değerli kardeşlerim, hepinizi en içten, en kalbi selamlarımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve ülkemizin üzerine olsun. Bugün burada milli mücadele ruhunu yeniden yaşamak, burada Kuvayi Milliye anlayışını yeniden idrak etmek, ülkemizin vermiş olduğu o büyük ulusal kurtuluş mücadelesinin hatıralarını yad etmek için bir aradayız. Bugün burada Erzurum Kongresi'nin 104. yıl dönümü dolayısıyla birlikte hem geçmişten bir şekilde geçmişi yad ederek o günleri hatırlayacağız, sonraki nesillere hatırlatacağız. Ama herhalde daha önemlisi o günlerden alacağımız derslerle bugünün Türkiye'si ve bugünün dünyasına milli duruşumuzu sergilemek bakımından ne şekilde bakacağımız konusunda dersler çıkaracağız. Ben de sözlerimin başında Erzurum Kongresi'nde milli mücadeleye öncülük eden, her birisi kendi bölgesinden, kendi yöresinden önemli şahsiyetler olarak buraya gelen ve başlarında Gazi Meclisimizin de kurucu başkanı olan, Cumhuriyetimizin de banisi olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün büyüklerimizi, bütün kahramanlarımızı minnet ve şükranla anıyorum. Onların hatıraları önünde tazimle eğiliyorum. Değerli dostlar, sevgili Erzurumlular, çok şerefli, çok güçlü bir tarihe sahibiz. Tarihimizin her safhası yarın için ışık tutabilecek, yarın için ders çıkarabileceğimiz fevkalade önemli olaylarla doludur. Bunları anlatacağız ama bunları asla bir destan gibi, asla bir masal gibi değil. Kendisinden dersler çıkartılacak, bizim milli hasletlerimizi ortaya koyan tarihi gerçekler olarak anlatacağız. Bu çerçevede içinde bulunduğumuz Erzurum Kongresi de Türkiye'nin yakın tarihi bakımından bugüne dair bize de çok ders veren, çok dersler çıkartan önemli dönüm noktalarından birisidir.
İşgale uğramış, ordusu dağılmış, topu tüfeği değil, kazması küreği dahi kalmamış bir milletin ya Allah diyerek ayağa kalktığı ve yeniden özgürlük, istiklal ve istikbal mücadelesini verdiği o günlerin tarihi dönüm noktalarından birisi Erzurum Kongresi'dir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Havza ve Amasya tamimlerinden sonra gerçekleştirdiği Erzurum Kongresi aynı zamanda yeni dönemin başlangıcı, o acılardan kurtuluşun ve istiklal mücadelesi vermenin en önemli dönüm noktalarından birisiydi. Orada neler konuşuldu? Toplantılar nasıl yapıldı? Ne şekilde gerçekleştirildi? Bunların hepsini biliyoruz. Ama esas olan ve esas ders çıkartmamız gereken, bugünün Türkiye'sine ve dünyasına bizim için ışık verecek olan, yol gösterecek olan şey Erzurum Kongresi'nin ruhunu unutmamaktır. Erzurum Kongresi'nin ruhunu üç temel noktada özetleyebiliriz. Bunlardan birisi Misak-ı Milli'nin vazgeçilmez bir vatan sınırı olduğunun ilanıdır. Misak-ı Milli o gün için de çok önemliydi, bugün için de çok önemlidir. Ama bugün Misak-ı Milli dediğimiz şey sadece o günkü Misak-ı Milli'den ibaret değildir. Bugün Misak-ı Milli dediğimizde mavi vatandan bahsetmek zorundayız. Bugün Misak-ı Milli dediğimizde siber vatandan, uzay vatandan konuşmak mecburiyetindeyiz. Çünkü Türkiye olarak tarihimiz boyunca Sultan Alparslan'ın bize yurt olarak kapılarını sonuna kadar açtığı Anadolu topraklarındaki varlığımızın ilk gününden itibaren inanın ki şöyle sırtımızı arkaya yaslayarak rahat içerisinde, huzur içerisinde sıkıntısız yaşadığımız neredeyse bir tek günümüz olmamıştır. Hep mücadeleyle geçmiştir. Hep düşman saldırılarıyla geçmiştir. Hep dünya üzerinde atalarımızın gösterdiği gibi yol çizmek, yön vermek, mücadele etmekle geçmiştir. Onun için Anadolu topraklarındaki varlığımızın en önemli hususiyetlerinden birisi, en son yaklaşık 5 milyon kilometre kare olan Osmanlı Cihan Devleti'nin 20 sene içerisinde paramparça edilerek bölük böçük parçalanmasından sonra işte Erzurum Kongresi'ndeki ruh, Misak-ı Milli sınırlarını yeniden belirleyen ve bu sınırlar üzerinde ayağa kalkmamızı sağlayan bir ruhtu. Şimdi ise Türkiye'nin yine çok problemli, çok sorunlu bir coğrafyada, başta Doğu Akdeniz ve Ege olmak üzere Misak-ı Milli'ye benzer bir şekilde mavi vatan hedeflerinden vazgeçmeden yürümek mecburiyeti vardır.
Doğu Akdeniz'de münhasır ekonomik bölgelerimizi tespit ederek hem Türkiye'nin hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenlik haklarını sonuna kadar korumak ve burada çıkarılacak doğal gaz ve petrollerle birlikte Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs'ımızın inkişafını, gelişmesini sağlamak Erzurum Kongresi ruhunun bize öğrettiği misak-ı milliyi korumanın şiarlarından birisidir. Aynı şekilde bütün dünya ülkeleri, hele dünyada büyük iddiaları olan büyük ülkelerin uzayda yarış yaparken, uzayda büyük bir mücadele verirken Türkiye'nin bundan geri kalması kendi sınırlarını koruyabilme kabiliyetini azaltacak bir husustur. Onun için diyoruz ki dün misak-ı milli ne kadar önemliyse bugün uzay vatanda o kadar önemlidir, siber vatanda o kadar önemlidir. Erzurum Kongresi'nden şahsen benim çıkardığım birinci ders budur. Misak-ı milliyi bugünün anlayışı içerisinde yeniden güçlü bir şekilde değerlendirecek ve Türkiye'nin milli menfaatlerini koruyacak her türlü adımı atmakta tereddüt göstermeyeceğiz. İkincisi az evvel de ifade edildi. O günün dünyasında dediğim gibi topu tüfeği kalmamış, kazması küreği kalmamış bir milletin paramparça olmuş koskoca bir cihan devletinin üzerinde, küllerinin üzerinde ayağa kalkan, misak-ı milli ruhuna sahip çıkan, Kuvayi Milliye ruhuna sahip çıkan ecdadımız aynı zamanda da bir şekilde Türkiye'nin mandacı ve himayeci anlayışla asla yürümeyeceğini, yani bağımsız bir ülke olarak ayağa kalkmaktan başka bir çaresi olmadığını cümle aleme ilan etmiştir. Bağımsızlık bizim milli karakterimizdir. Bağımsızlık bizim milli şeciyemizin en önemli hususlarından birisidir. İnanın ki devir hiç değişmemiştir. Dün Türkiye'ye Osmanlı'nın kalıntılarından, Osmanlı'nın yıkıntılarından üzerinde milli mücadele veren insanlara mandacılığı ve himayeyi tavsiye edenler, telkin edenler olduğu gibi bugün de Türkiye'de uluslararası bazı güçlerin etkinliğini ve egemenliğini kabul etmek zorunda olduğumu söyleyen bazı mandacı ve himayeci çevrelerin olduğu da aşikardır. Bunlara asla müsaade etmeden tam bağımsız Türkiye ideali etrafında gücümüzü bilerek, hayale kapılmadan rasyonel bir şekilde bu ülkenin hem gücünü hem itibarını artıracağız ve Erzurum Kongresi'nin ruhuna sahip çıkacağız. Erzurum Kongresi'nin üçüncü olarak ruhunun bize söylediği şey, Milli mücadelenin merkezinin, milli mücadelenin karargahının, milli mücadelenin merkez üssünün Kuvayi Milliye olduğu ve ardından kurulacak Büyük Millet Meclisi olduğudur. Bu da bize her zaman hem milletin değerlerine ve kültürüne sahip çıkmamız gerektiğini, hem de bu ülkenin birlikte uzlaşarak, anlaşarak işlerini istişareyle yapmak mecburiyetinde olduğunu hatırlatan fevkalade önemli bir unsurdur. Yani o şartlarda bile meclisi kurmayı düşünen, o şartlarda bile farklılıkları bir arada yaşatabilmeyi kendisi için rehber kabul eden o Kuvayi Milliye ruhu aslında Türkiye'de demokrasi anlayışının da başlangıcını gerçekleştirmiştir. Bugün işte Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisinde temsil edilen milletin farklı kanaat ve düşüncelerinin temsilcisi olan siyasi partiler demokrasimize sahip çıkarak, demokrasiyi daha da ileriye götürerek bu ülkenin demokrasi içerisinde gelişebileceğini, güçlenebileceğini inanan unsurlar olarak varlığını koruyor. Değerli dostlar, bu üç temel unsuru diğer birçok bildiğimiz hususların yanında Erzurum Kongresi'nin ruhunu oluşturan üç temel unsur olarak ifade ediyorum. Tekraren söylemek gerekirse, misak-ı milliyi sonuna kadar savunmak. Bugün için konuşmak gerekirse, misak-ı millimizi daha geniş ufuklarla genişleten bir anlayışla konuşmak. İkincisi, egemenliğin kayıtsız şartsız millette olduğunu bilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve milli iradeyi önceleyen, demokrasiye sahip çıkan, demokrasinin standartlarını yükselten bir anlayışa sahip olmak. Üçüncüsü ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milli mücadelenin merkezi olduğu bilinciyle her türlü mandaya, her türlü himayeci anlayışa set vurmak ve emperyalistlerin yol gösterdiği bazı çevrelerin Türkiye üzerinde Türkiye'nin milli duruşunu ve milli istikametini bozacak çabalarına fırsat vermemektir. Erzurum Kongresi de bu özellikleri dikkate aldığımızda halen yaşayan canlı bir kongredir ve varlığını korumaktadır. Değerli kardeşlerim, ayrıca Erzurum Kongresi'ni o zor şartlarda bir araya getiren şey Anadolu'nun irfanıdır. Bu milletin özüdür. Bu milletin hakikatidir. Bu milletin inançlarıdır. Bu milletin değerleridir. Erzurum Kongresi'ni bir araya getiren ve tarihi bir adım olarak bizim önümüze koyan şey birlik ve beraberlik ruhudur. Bu hususlardan asla taviz vermeden Erzurum Kongresi'nin bize sağladığı bu milli şuuru sonuna kadar kullanacak ve milletimize, gençlerimize öğreteceğiz. Ayrıca o günlerden başlayarak Cumhuriyetimizin kuruluşuyla birlikte giden süreç içerisinde iki önemli hususun daha altını çizerek sözlerimi tamamlayacağım.
Bunlardan birisi Gazi Mustafa Kemal'in ve Cumhuriyet'in kurucu kadrolarının gerçekleştirdiği en önemli iki şey, o yıkıntılar içerisinde ekonomik olarak bitmiş tükenmiş olan ülkede önce ekonomik kalkınmanın önünü açabilmek için. Şimdi bugünkü anlamda ne fabrika var, ne ticaret var, doğru dürüst KOBİ'lerin dahi olmadığı, neredeyse hiçbir üretimin kalmadığı bir ülkeden bahsediyoruz. O ülkede öncelikli olarak bağımsızlığı korumanın yolunun ekonomik bağımsızlıktan geçtiğini bildikleri için ülkenin ekonomik olarak kalkınması hususunda ne gerekiyorsa bu adımlar atılmış, bu adımların başlangıcı gerçekleştirilmiştir. Demir yollarından kurulan fabrikalara kadar, özendirilen ticaretten sanayide üretimin artırılmasına kadar birçok alanda yapılanları hepiniz biliyorsunuz, bunları anlatacak değilim. Ama Cumhuriyet'in güçlü bir şekilde kurulmasını sağlayan önemli hususlardan birisi de, bugün bize ders veren önemli hususlardan birisi de dış politikada ortaya konulan perspektiftir. Yani savaştan çıkmış, yeni savaşlar tehlikesiyle karşı karşıya kalmış yeni bir ülkenin, genç bir cumhuriyetin ve savaşlardan yorulmuş bu aziz milletin bir daha böyle bir ortama düşmemesi için çok sayıda uluslararası anlaşma imzalanmıştır. Çevremizdeki ülkelerin hemen tamamıyla ikili anlaşmalar. Yunanistan'la, Suriye'yle, Mısır'la, İran'la, Rusya'yla, Afganistan'la, Bulgaristan'la velhasıl çevre ülkelerimizin hepsiyle ikili anlaşmalar yapılarak bir şekilde Türkiye güvenliğe alınma, dış güvenliği sağlanmaya çalışılmıştır. Aynı şekilde Sadabat Paktı gibi, Balkan Paktı gibi, Montreux Boğazlar Sözleşmesi gibi, Ankara Anlaşması gibi çoklu anlaşmalarla da uluslararası alanda Türkiye'nin dış güvenliğinin teminatı altına alınması gereken bir dış politika atağına gidilmiştir. Bunu şunun için söylüyorum. Allah'a çok şükür Cumhuriyetimizin birinci yılını geride bıraktık. Şunu çok açık söyleyebiliriz. Biz sonuna yaklaştık ama burada bulunanların ataları, babaları, dedeleri hepsi o günleri yaşadılar ve bize anlattılar. Abartısız söylemek gerekirse tarihimizin en uzun yüzyılı istiklalle birlikte başlayan, o milli mücadele yıllarıyla devam eden, kurtuluş mücadelesiyle birlikte devam eden Cumhuriyet'in birinci asrıdır. Bu birinci asırda Türkiye'nin bu noktaya gelmesinde emeği geçen herkese şükranlarımızı ve minnetlerimizi ifade ediyorum. Ama şimdi Allah'ın izniyle bu aziz milletin önünde yeni bir dönem vardır.
Hiç abartısız yine ifade ediyorum ki dünyadaki gelişmeler, bölgesel ve küresel gelişmeler Türkiye'nin önünde Cumhuriyetimizin ikinci asrını yeni bir fırsat kapısı olarak sonuna kadar açmakta, sonuna kadar aralamaktadır. Her alanda güçlü ve büyük Türkiye'yi, yeniden güçlü büyük Türkiye'yi hep beraber kuracak iradenin merkezi Erzurum Kongresi'nde var olan iradedir. O iradeyi yeniden kuşanarak, yani Türkiye'nin tam bağımsızlık istikametinde mücadelesini aksatmadan sürdürerek, Türkiye'de toplumsal bütünlüğü sağlayarak, birlik beraberlik içerisinde ortak milli hedeflerimize yürüyerek, bu ülkeyi, bu aziz milleti güçlü bir şekilde ayakta tutan milli ve manevi değerlerimizi ortak paydamız olarak kabul ederek yolumuza devam edeceğiz. Hiç şüphesiz Allah nasip ederse Erzurum Kongresi'nin 204. yıl dönümünü kutlayacak olan evlatlarımız çok daha büyük bir Türkiye'nin insanları olarak çok daha büyük bir özgüvenle konuşacaklardır. Bunun için sorumluluk bize düşüyor, bu dönemde yaşayanlara düşüyor. Türkiye'yi her alanda güçlü kılacağız. Türkiye'yi sanayide, kültürde, sporda, eğitimde, her alanda Dünya Ligi'nin en üst mertebesine çıkaracağız. Bunun için önümüzdeki Cumhuriyet'in ikinci asrını sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'nin yüzyılı haline getireceğiz. Tekrar ifade etmek istiyorum. Sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'nin yüzyılı haline getireceğiz. Sevgili dostlar, sözün tek başına güçlü olması yetmez. Gereklidir, şarttır. Güçlü ve doğru bir sözü söyleyeceksiniz. Ama güçlü ve doğru bir sözü arkasında güçlü, tesirli bir güç olarak sözünüzün arkasına koyarsanız bunun kıymeti harbiyesi vardır. İşte ecdat bütün tarihimiz boyunca bu amaçla mücadele etmiştir. Hem sözünü en güçlü hale çıkarmak, hakkı, hukuku, adaleti en güçlü şekilde temin etmek, hem de bu sözünün arkasına en büyük gücü koyabilmek azmi gayretiyle mücadele etmiştir. İstanbul'un fethini sağlayan Osmanlı'nın adaleti sözünün gücüdür ama aynı zamanda da arkasına koyduğu büyük bir güçtür. Aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti olarak Cumhuriyetimizin ikinci yılında hem sözümüzü çok güçlü, çok kuvvetli şekilde ortaya koyacağız. Ama bu sözün arkasına da önce milli birlik ve beraberlik şuurumuz olmak üzere bütün elimizdeki imkanları, bütün gücümüzü koyarak yolumuza devam edeceğiz. İnanıyorum önümüzdeki yüzyıl Türkiye'nin yüzyılı olacaktır. Önümüzdeki yüzyıl büyük ve güçlü Türkiye'nin yüzyılı olacaktır. Önümüzdeki yüzyıl Türkiye'nin yüzyılı olması sadece bizim için değil, Orta Asya'dan Balkanlara, Kafkaslardan Güney Afrika'ya kadar bizim gözümüzün içine şu ay yıldızlı bayrağın orta noktasına gözünü dikerek bakan yüz milyonlarca insanın da beklediği bir husustur. Güçlü büyük Türkiye, dünyanın teminatı, bölge barışının teminatı, insanlığın teminatıdır. Güçlü büyük Türkiye, Allah'ın izniyle insanlığın ortak değerlerde buluşmasını sağlayacak insanlığın en büyük çekim merkezlerinden birisi olacaktır. İşte Erzurum Kongresi'nin ruhunu ancak önümüze yeni hedefler koyarak, yeni istikametlerde bütünleşerek, farklılıklarımızı bir tarafa koyarak milli amaçlarımız ve hedeflerimiz doğrultusunda milli şeciyemiz, ahlakımız, bağımsızlık ruhumuz çerçevesinde birleşmek, bütünleşmek ve yürümektir. Son söz, bu millet istiklaline her zaman düşkündür. Bu millet Allah'a çok şükür bütün kardeş ülkelere baktığımızda, gittiğimiz hepimiz ziyaretlerimizde görürüz. Türkiye'nin en büyük kazanımı nedir derseniz, çok şey var da bir numaraya ben şunu koyarım. Allah işgale uğradık kısa bir süre. Allah ecdadımızdan razı olsun. Erzurum Kongresi diyoruz. Erzurumlular bilir. Erzurum Kongresi'nin bir sene öncesinde Erzurum'da ne Ermeni mezalimi vardı, bunu çok iyi biliyoruz. Bir yıl içerisinde ayağa kalkmış, bir yıl içerisinde şahsiyetine, milli onuruna ve bağımsızlığına sahip çıkmış bir milletiz. Bu milletin böyle büyük bir karakteri var. Ama bu milletin bir başka önemli özelliği daha var. Anadolu topraklarına geldiğimiz ilk günden itibaren dünya ölçeğinde büyük bir idealimiz vardır. O da Nizam-ı Alem davasıdır. Biz sadece Türkiye olarak güçlü olmak, sadece Anadolu insanı olarak güçlü ve müreffeh olmak değil, dünyadaki bütün insanların dili, dini, ırkı, medeniyeti ne olursa olsun bütün insanların huzur içerisinde yaşaması için Nizam-ı Alem davasına sahip çıkmış olan bir milletin çocuklarıyız. İnşallah Cumhuriyetimizin ikinci asrı dünyada barışın, özgürlüğün, hakkaniyetin, adaletin ve yeni bir dünya sisteminin kurucu gücü olan, öncü gücü olan Türkiye'nin yüzyılı olacaktır. Hep beraber bu amaçla çalışacağız, gayret edeceğiz ve Allah'ın izniyle nice güzel günleri hep birlikte yaşayacağız. Bu vesileyle Erzurum Kongresi'ne şerefle katılan, o zor günlerde milli istiklali, milli kararımızın, milli duruşumuzun ve karakterimizin en temel unsuru olarak gören, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Erzurum Kongresi'nin bütün kahramanlarını, isimlerini her birinizin bildiği o değerli insanları saygıyla, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Allah Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda canlarıyla, kanlarıyla mücadele eden, bize yol açan, bize hedef gösteren bütün ecdadımızdan razı olsun. Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Gazilerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Allah bu milleti ilelebet kıyamete kadar istiklal içerisinde yaşatacaktır. Başka hiçbir ülkenin nasip olmadığı, namahrem elinin değmediği bu aziz toprakları kıyamete kadar istiklalimizin, istikbalimizin, insanlığımızın merkezi olarak yaşatacağız. Ne mutlu bu aziz millete, ne mutlu bağımsızlık, istiklal ve daha güçlü bir Türkiye mücadelesi verenlere. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bu Erzurum Kongresi'nin 104. yıl dönümünün hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.